Yani Müslümanlık kalibren o tavrı ortaya koyup, nebevi yöntemle o tavrı ortaya koyup sergilemenle belli olacak, belirecektir. Bu yönüyle kıymetli kardeşlerim, şu noktadan da bir parantez açmamıza müsaade edin. Bugün yaşadığımız dünyada insanlığın gündemini meşgul eden gerçekten çok büyük kötülüklerin, zulmün, günahların, fikri hastalıkların, batıl inanç akımlarının bütününe baktığımızda aslında Kur'an-ı Kerim'in helak olduğunu belirtmiş olduğu ve Kur'an'da bize anlatmış olduğu kavimlerin, toplumların kendilerine peygamber gelen, peygamberin sözünü dinlemediği için helak olan, olan kavimlerin yaşamış olduğu günahların ve kötülüklerin adeta bir zip dosyaya sıkıştırılmış haliyle bugün yeryüzü insanının insanını meşgul etmektedir. Nuh Aleyhisselam döneminde yaşanan şirk hastalığının iz düşümlerini bugün biz görmüyor muyuz? Lut peygamberin kendisine gelen misafirleri, melekleri halkından saklayarak gizlice evine aldığında evindeki hanımı gelen misafirleri o sapkın insanlara ispiyonlayarak, o sapkın insanlar Lut peygamberin kapısına dayanıp o gelen misafirlerle yakınlık kurmak istediklerini beyan ettiklerinde Lut Aleyhisselam öylesine bir duruma, zor duruma girmişti ki halkına dönüp yapmayın, etmeyin, bakın burada kızlarım var, bunlara gidin ama bunu yapmayın diyecek kadar zor bir durum yaşamıştı Lut peygamber. Peki Lut peygamberin o sapkın kavminin ortaya koymuş olduğu çirkinliğin iz düşümlerini bugün İslam beldelerinde bile görmüyor muyuz? Ad kavminin, Semud kavminin büyük bir şımarıklıkla büyük kayalar içerisine konforlu saraylar dikmeleri ve bu kadar korunaklı saraylar içerisinde bize asla bir şey olmaz şeklindeki o gurur ve kibirleri, müstekbirliklerinin iz düşümünü bugün kendi şehirlerimizde görmüyor muyuz?